Ne yapıyorsunuz fanlar? Ben Mucizevi Lord. Bugün yeni bir video ile ve yeni bir güzel bir haberle karşınızdayım. Arkadaşlar, geçenlerde Fransız televizyon kanalı olan T F O kendi Twitter statusunda bir şey paylaştı. Yani anlayacağınız Nisan dörtte Fransız T V kanalı olan T F O kanalında Şangay özel bölümü yayınlanacak. Bölüm dört Nisan Fransız saatiyle sekiz kırk beşte yayınlanacak. Bu ise bizim saatle benim bildiğim kadar yaklaşık dört on beş falan etmeli. Azerbaycan saatiyle ise beş on beş falan. Üstüne bir de fotoğraf da paylaşılmış. Yani anlayacağınız hayallerimiz gerçekleşiyor. Yani Şangay özel hakkında veya dördüncü sezon hakkında en iyi gelişmeler ve en güçlü gelişmelerle sizlerin karşısında olacağım her saatte, her zaman. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Mucizevi kalın. Bay bay. Şangay özel bölümü hakkındaki yeni gelişmelerle karşınızda olacağım.